S M A bir tıp hastası Nilperi çocuğumuzun standı. Erzincan gerçekten bugün muhteşem bir gün e, yaşıyor. Niye dersen muhteşem bir gün? Çünkü S M A e, hastası çocuğumuza, Nilperi'ye destek için, nefes olmak için buradalar. O e, destek olan vatandaşlarımızdan bir tanesi de Kargın Belediye Başkanımız Zafer Kaya. Başkanım merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun, çok sağ olun. Allah razı olsun.
Cümlemizden. Başkanım bugün e, standtasınız. Nilperi'ye e, nefes olmak için buraya geldiniz. Standını kurdunuz.
Tabii ki.
E, nasıl gidiyor?
Kurduk.
Çalışmalar hakkında bilgi verir misiniz?
Vallahi öncelikle Nilperi yavrumuz için böyle bir organizasyonu yapan, emeği geçen kim varsa Allah razı olsun. Bizler de Kargın Belediyesi olarak e, lisemiz e, öğrencilerinin yapmış olduğu bu kermese bir nebze bir nefes olabilmek için buradayız. Şunu iddia ediyorum, inşallah bugün Kargın Belediyesi olarak, Kargın Lisesi olarak burada rekor bir ücret e, katkısı yapacağız. E, bu vesileyle buradayız. Emeği geçen herkesler, herkesten Allah razı olsun diyorum.
Şimdi başkanım e, S M A bir tıp hastası çocuklarımız var.
Evet.
E, ama Erzincan'da şu anda Nilperi'miz var. Buna nefes olmak için tabii ki şu anda Erzincan halkı gönüllü olarak burada güzel de bir e, program yapılıyor.
Bir olmuş. Evet. Kesinlikle.
Valimizin de desteği var, belediyemizin de desteği var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kargınlı olarak, bir Kargınlı olarak, Erzincanlı olarak buradan bizi izleyen, sesimizi duyurduğumuz e, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz var. Onlara ne söylemek istersiniz Nilperi için, hani yardım e, yapmaları için?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Bu iş e, gerçekten gönül işi ama e, ülkemizde, dünyamızda bu tür hastalıklar binde bir nadir oranda çıkan bir hastalıklar. Tedavi süreci çok pahalı olan bir süreç olduğu için e, hepimizin, Allah kimsenin başına vermesin, bu hepimizin başında olabilir. Böyle tür organizasyonlara hepimizin gerçekten canı gönülde, canı gönülden hiçbir şeyi gözetmez, gözetmeksizin çok büyük katkılar sağlaması lazım. Biz belediye olarak, şahsım olarak gerçekten bu tür organizasyonlarda en başta olmayı hedefliyoruz. Çünkü gerçekten bu işin tedavi süreci pahalı bir süreç olduğu için e, belde olarak, belediye olarak, ülkemiz olarak, e, şehrimiz olarak gerçekten çok büyük katkılar sağlamak gerekiyor. E, emeği geçen herkesten tekrar söylüyorum, Allah razı olsun. Biz her zaman bu tür organizasyonlarda bulunmakta, burada olmaktan şeref duyuyoruz. Allah herkese böyle şeyleri de yapmayı da yardımı da nasip eylesin diyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok duyarlısınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun sizlerden de.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
İnşallah çocuğumuza, Nilperi'mize nefes olacağız.
Kesinlikle bak bu organizasyonda tekrar söylüyorum, inşallah Kargın olarak rekor kıracağız.
Ya öncelikle Nilperi bebeğimize acil şifalar diliyorum. En yakın zamanda iyileşmesini umut ediyorum. Burada cidden çok yoğun bir ilgi gördük. Yani ben standların başına geçtiğimde stand görevlisiydim. Yani yemeklerimiz yarım saat içinde tükendi anında. Bizimki direkt tükendi. Kısır, kısır satıyorduk, anında tükendi. Yani cidden herkesin ilgisini gördü. Diğer okullardan gelen arkadaşlarımız oldu.
Yani kısaca yoğun bilgi gördü burası.
Evet.
Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve çoğu mesela çoğu zaman şey beni çok duygulandırdı. Bozuğumuz çıkmıyordu beş lira hani şey lira. Diyorduk hani kusura bakmayın beş liramız çıkmadı. Herkes diyor tabii ki sorun değil kalsın. Hani hiç şey yapmadan, tereddüt etmeden tabii ki sorun değil. Ki bağış kendisi isteğiyle bağış yapanlar oldu bir şey almadan. Yani çoğunlukla aldılar çoğu şeyi.
Yani güzel geçiyor şu anda stand yardımlar.
Güzel geçiyor. Hala da güzel geçiyor yani, süper.
Adım Emine. iki bin on dokuz yılında Erzincan Lisesi'nden mezun oldum ve şu an Nilperi için buradayım.
Peki Nilperi'ye nefes olalım dedik. Standınızın başına geldiniz.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Evet.
Yardım nasıl toplanıyor mu?
Çok, çok güzel gidiyor.
İstediğiniz gibi oluyor mu?
Erzincan halkı olarak gerçekten en küçüğünden en büyüğüne kadar herkes şu an burada çok duyarlı. Ve sonuna kadar Nilperi'nin yanındayız. İnşallah onu göndereceğiz yurt dışına tedaviye.
Peki gelen insanlar şu anda standınızı ziyaret ediyorlar. Alışveriş nasıl, destek amaçlı olduğu için biraz daha gönül işi bu.
Evet. Tabii ki mesela bazıları fazla para verip işte kalsın devamı orada kalsın falan diyorlar.
Evet, evet.
Çok duyarlı bir şekilde gidiyor sürecimiz İnşallah.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Ne söylemek istersiniz?
Evet, aynen öyle. Ee, biz Erzincan Lisesi'nin iki bin on dokuz yılı mezunlarıyız. Ee, lisemizin hani bu etkinliğine biz de katıldık tabii ki Nilperi'ye destek için her zaman yanındayız. İnşallah bundan sonra da hep yanında olacağız.
Peki bugünkü standlarda gelen insanlar nasıl bir duygu yaşıyorlar?
Yani genel olarak çok duygusallar hani, e, ve gurur duyuyorlar Erzincan olarak.
Evet.
Çünkü hani görünce insanın ister istemez gözleri doluyor.
Nilperi bebeğimize bir nefes olalım dedik. Ajans yirmi dokuz ve World Türk ekibi olarak biz de standdayız. Ama ne yapıyoruz? Erzincan'ımızın e, çok değerli bir sosyal medya grubu var. Kadraj. E, Kadraj Erzincan ve sorumlusu, sahibi arkadaşımızla beraberiz.
Kadraj Erzincan, evet.
Abicim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, e, adım Bilge Kaan. E, sosyal medyada büyük bir e, sayfamız var.
Evet.
E, ekip halinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Sadece sahibi ben değil, sadece yardımcı oluyoruz.
Evet, ekip olarak. Yani sorumlu olarak dedik biz, kusura bakma.
Aynen, sayfamızı büyütüyoruz.
Evet.
E, büyük bir sayfamız var. Bunu da Nilperi için kullanmaya başladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani e, herkese duyurmaya çalışıyoruz. Duymayan çok kişi var. E, burada hani herkes az çok demeden yardım, yani destek verirse çok seviniriz.
Evet.
Buna ek olarak hani sadece bir seferlik değil de, çünkü meblağ büyük olduğundan dolayı ve e, dün akşam canlı yayın yapmıştık.
Devam.
Orada e, aile de bahsetti.
Hı hı.
Kurdan etkilendik, etkilendiklerinden dolayı e, hani sürekli olarak hani tek seferlik değil, e, azar azar sürekli olarak yardım edersek çok daha güzel olur.
Etkiliyor tabii, etkiliyor. Evet.
Hızlı bir şekilde.
Peki abicim, sosyal medyanın e, bu tür çalışmalarda çok faydalı olduğunu, çok etkili olduğunu ben biliyorum. Çünkü bizim de bir bebeğimiz var, Ömer Asaf Kara.
Evet.
Şu anda yüzde altmışlara yaklaştık çok şükür.
Evet.
Ama Nilperi de bizim çocuğumuz, o da bizim bebeğimiz. Bir nefes olalım dedik hani ekibimiz olarak. E, sosyal medyayı daha net kullanabilmeniz için ne yapmanız lazım? Yani özellikle Erzincan halkına buradan söyleyelim. Gerçekten çok büyük bir e, ihtiyaç var, çok büyük bir emek lazım. Onunla ilgili ne söylemek istersiniz?
Yani şimdi sosyal medyada e, biz görüyoruz. Gördüğümüzde başkasına göndermemiz lazım. Etiketlememiz lazım. Yorumlara hani bahsedelim, paylaşalım.
Paylaşım, evet.
Bak ben gördüm, destek oldum, siz de olun. Böyle bir e, bebeğimiz var. E, hani bunu bir an önce tedavi ettirelim babında e, herkes paylaşsın.
Evet. Bir de şunu söylemek ben istiyorum. Hani bizim Ömer Asaf Kara'ya Tospik, e, çocuk kilolu olduğu için Tospik e, lakabı takmıştık.
Evet.
İsim takmıştık. Nilperi'ye de peri kızı olarak.
Evet.
E, yani bir Tospik veya da bir peri kızı yirmi e, T L olarak biz biliyoruz. Ama lütfen siz de Erzincanlı hemşerilerimize, buradan can hemşerilerimize söylüyorum. Bir peri kızı, yani bir e, peri kızı dediğimiz e,
Bir peri kızı olarak e, bağışta bulunuyor. Yani bu
bağış, evet, yapılan bağışın bir e, peri kızı yirmi T L, yani iki tane olduğu zaman kırk T L oluyor.
yirmi T L. Evet. kırk T L.
Böyle böyle bu şekil gerçekten çok müthiş bir yardım toplanıyor.
Evet.
Daha ne yapalım o zaman? E, son olarak e, yardımlarımız devam etsin. Erzincan'a, Erzincan halkına çok ihtiyacımız var. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Evet. Ee, Erzincan halkı hani yardımseverliğini zaten e, Maraş depreminde de gösterdi.
Evet.
Herkes e, birlik oldu. Bir an önce yardım ulaştırmaya çalıştı. Burada da eminim ki hani duymayan çok kişi var. Onlar da duyduktan sonra bir an önce bu yardım kampanyası tamamlanıp e, bebeğimiz sağlığına kavuşacak.
İnşallah. Nefes alacak peri kızımız.
İnşallah.
Evet sevgili izleyiciler, Nilperi bebeğimiz, yani Sema bir tip hastası bebeğimizin babası e, Sayın e, Halil Güler abimizle beraberiz. Halil Bey, e, geçmiş olsun. E, Rabbim şifalar versin.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Allah razı olsun, sağ olun.
E, biz de World Türk ve Ajans yirmi dokuz ekibi olarak yanınızdayız. E, Nilperi bir nefes alsın diye e, her zaman yanınızda olacağız.
Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum.
Çocuğumuzun belirtileri var. Nasıl belli, belli oldu? Nasıl teşhis konuldu? Bize anlatır mısın?
Ço- çocuğun şu anda çok şükür bir belirtisi yok. Ee, topuk kanından tespit ediliyor hastalık.
Hı hı.
Doğduğu gün topuk kanı almışlardı. Ee, işte yirmi birinci günde bizi aradılar Halk Sağlığı Merkezi'nden. Ee, çocuğunuzda S M A testi pozitif çıktı diye. İşte Erzurum Araştırma Hastanesi'nden randevu almışlar.
Hı.
Gittik oraya. Biz inanmadık. Testi tekrar attık ama maalesef doğruymuş.
Peki e, kaç ay oldu test konulalı veya da sema oldu?
Şu anda Nilperi dört aylık, işte yirmi bir günlükken topuk kanından, e, çıkmıştı.
Ama geç kalınmadı mı yardım to- kampanya veya da şey sizce?
Maalesef ona ben biraz direndim. Başka türlü bir yerden çözebilir miyiz diye ama olmadı.
Evet. Olmadı. Peki şöyle ben gönüllü olarak, yani bir abisi olarak Nilperi'nin, ben de Ömer Asaf Kara var, benim yeğenim. Onun yardımlarıyla ilgilendiğim için çok şey gördük, öğrendik. Şu anda Erzincan halkı yardımı çok sever. E, sosyal medyayı daha iyi kullanma e, olasılığı var. Buradan Erzincanlı hemşerilerimize ne söylemek istersin bir baba olarak?
Yani bu herkesin başına gelebilir, bizim başımıza gelen. Herkesin yardımına, desteğine ihtiyacımız var şu anda.
Tabii tabii çok büyük desteğe ihtiyaç var.
Yani aynen öyle.
Az buz değil. Evet.
Yani bir milyon sekiz yüz bin dolardan bahsediyoruz.
Aşağı yukarı kırk bin dolar ediyor. Şu an dolar yükseldi. otuz üçten kırka çekti.
Aynen kırk iki kırk üç milyon civarında bir para yapıyor şu anda maalesef.
Evet.
E, parayı da tek başına karşılayacak gücümüz yok.
Peki şu anda ne kadar, e, yüzde kaçtayız?
Şu anda yüzde yediyi geçtik işte.
Çok az.
Evet maalesef.
İnşallah bunu daha yukarılara çekeceğiz.
İnşallah. O da işte yani bütün hemşerilerimiz desteğiyle olacak.
Evet. Evet. Buradan e, tüm Erzincan halkına, Erzincanlı hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Maddi manevi herkesin desteklerini bekliyoruz.
Çok büyük destek bekliyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, biz de Erzincanlı olarak tüm can Erzincanlı hemşerilerimize şunu söylemek istiyoruz. Vereceğiniz bir peri, yani e, kızımızın e, sembolü bir peri yirmi T L.
Sembolü.
Bir S M S yirmi T L olarak biliyoruz. S M S daha başlamadı mı?
Daha S M S'ler çıkmadı.
Evet.
Başvurduk da e, süreç devam ediyor.
İnşallah yakında çıkacak. O zaman biz onu da söyleyelim.
İnşallah.
Bir S M S yirmi T L olarak diyelim. Bir peri e, yirmi T L.
yirmi T L.
Ama biz ne diyoruz? Gönlümüzden koptuğu kadar yardım edeceğiz, ediyoruz da. Fakat şunu söylemek istiyorum. Erzincan'a ve tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Bir babanın feryadı, işte bir annenin e, çocuğu şu an bu durumda. Biliyorum e, daha önce de yaptı Erzincan, başardı. E, Buradaki çocuklarımıza, S M A bir tip hastalığı olan çocuklarımıza yardımlarda ben şahit oldum. İnşallah bu çocuğumuza da, Nilperimize de nefes olacağız. Abicim çok teşekkür ederiz. Biz her zaman yanınızdayız.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Bize düşen ne olursa yanınızdayız.
Çok sağ olun.
Bana biz de Dürümzade ailesi olarak, Erzincan Dürümzade ailesi olarak bir katkımız olsun dedik.
Evet.
Bir yardım tabii ki kebap, tabii ki.
Nasıl talep oluyor mu? Yardım toplanıyor mu?
Şimdilik talep iyi.
Evet.
İşte biz de hocalarımızın eşliğinde yardımcı oluyoruz.
Standınız burası.
Standımız burası, hocalarımızın eşliğinde.
Evet. Abim kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Şeyleri yakmayalım. Sağ olun. Şöyle geçiyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
İnşallah yeterli para toplanır.
Evet.
Ee, çok güzel bir etkinlik olmuş.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum.
Peki sosyal medyada böyle yardım için daha etkili olması için paylaşım yapıyor musunuz?
Evet, yapıyoruz. Nilperi için de yaptık.
Ne kadar etkili olduğunu biliyor musunuz?
İnşallah. Ee, inşallah çok etkili olmuştur. Çok bilmiyoruz ama.
Düşen görevi yapıyor bence. Erzincan olarak iyi. Herkes adım attı.
Peki nasıl bir, sizce nasıl daha bir etkili bir faaliyet yapılması lazım? Görüşünüzü alabilir miyim?
Yani her türlü faaliyetler yapılabilir.
Hı hı.
Yani çözüm odaklı olacaksa her türlü faaliyetler de yapılır yine.
Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, Nilperi'ye nefes için buradasınız siz de.
Evet.
Balon e, satıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ne söylemek istersiniz?
Birkaç etkinlikten birisi e, Nilperi Yaşasın.
Genelde nasıl bir etkinlik var bugün? Ne, ne, nerede bulundunuz?
Bugün her türlü etkinlik var, sağ olsunlar. Herkesler kendilerince bir şeyler kattılar, bir şeyler getirdiler. Yani biz çok sevindik. Ben bu okulda bir öğretmenim, matematik öğretmeniyim. Yani benim gözlerim yaşardı, duygulandım ki ben buralı değilim. Hani böyle bir çaba herkes tarafından bir şeyler katılması beni çok etkiledi. İnşallah başarılı bir sonuç alırız.
O kadar mutluyuz ki biz böyle bir kalabalık gerçekten beklemiyorduk. Hani böyle bir şeye vesile olmak gerçekten gurur verici bir duygu. Hem de insan ister istemez duygulanıyor böyle bir şeye vesile olduğu için. Gelen herkese, destek veren herkese çok teşekkür ederiz. Desteklerinizin devamını da bekliyoruz. Nilperi'yi kurtaracağız inşallah.
Kolay gelsin. Yani Nilperi'ye inşallah nefes oluyoruz.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, öncelikle buraya gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, burada yardım ettikleri yardımlar için, ekledikleri paralar için fazladan.
Ee, burada güzel para topladık. İnşallah bu da Nilperi'ye e, güzel, sağlıklı bir ömür verecek. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ne yapıyoruz? Biz de Nilperi'ye nefes oluyoruz. Bağışımızı bu standa yapıyoruz.
Öncelikle buraya gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. Kimin katkısı varsa çok teşekkür ediyoruz. Nilperi e, S M A tip bir hastası, ölümcül kas hastası. E, bu herkesin başına gelebilir. E, bu bilinçle bağışlarımıza devam edersek teşekkür ediyoruz.
Sosyal medyada etkili olacağından emin misiniz?
Evet, e, hani şu an evet şu an günümüzde hani sosyal medyanın çok fazla yeri var.
Paylaşıyor musunuz?
O yüzden bu paylaşımlarımızı sosyal medyaya yaparsak çok seviniriz.
Öncelikle bu e, bilinci oluşturmaya çalışan idareci arkadaşlarıma, öğretmen arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi e, sunuyorum. E, amacımız Nilperi için bir bilinç uyandırmak. Ne kadar maddi e, yardım yaparız onu bilemiyorum ama e, en azından önünü açacaktır e, ve Nilperi inşallah sağlığına kavuşacaktır. Böyle ümit ediyoruz. Çok yoğun katılımlı, çok muhteşem bir program oldu. Ben yeniden sizlere, basınımıza, e, katılan devlet büyüklerimize, Erzincan'ımızın büyüklerine teşekkür ediyorum.
Ee, bebeğimizin inşallah tez zamanda karşılaştırırız hani. Tek dileğimiz ona umut olmak. İnşallah o da kanatları altında, bizim ayağımız altında kalacak.
Yani e, şu anki standınızda e, insanların talebi nasıl? Güzel bir şeyler oluyor mu?
Evet, şu an gayet güzel ilerliyoruz. Bebeklerimiz gayet güzel satış yapıldı. Kendi insanlar da kendiliğinden yardım etti. Çok mutluyuz.
Oluyor.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ya aslında duygusal anlar yaşıyoruz. Erzincan Lisesi adına elimizden geleni yapmaya çalıştık. İnşallah yararlı olabilmişizdir. Siz de görüyorsunuz, neredeyse Erzincan'ın büyük bir kısmı burada. Herkes destek olmaya çalıştı. Yani bizim umduğumuzun da üstünde bir performans görüyoruz. Nilperi çok şanslı diyorum. İnşallah amacına ulaşır. Burada yapılmaya, yapmaya çalıştığımız şey inşallah amacına ulaşmıştır.
Peki Erzincanlı hemşerilerimize nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz? Ne söylemek istiyorsunuz?
Hepsi çok duyarlı. Ben inanamıyorum. Erzin, bir Erzincanlı olarak çok duygulandım. Hepsine tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Canım benim, kolay gelsin. Kolay gelsin. İsminiz?
Ee, benim ismim Mihrali.
Mihrali. Şu anda burada e, piyano çalıyorsunuz.
Evet.
E, Nilperi'ye nefes olmak için buradasınız değil mi?
Evet.
Nasıl e, bir duygu yaşıyorsun? Yardım ediyorlar mı Erzincanlı hemşerilerimiz?
Ne söyleyeceksiniz?
E, bence çok yardımcı oluyorlar. Bayağı bir kişi geldi. Ben bile yani heyecanlandım, heyecanlı çalıyorum.
Evet. Evet.
E, bence oluyorlar yani yardımcı, çok yardımcı oluyorlar, evet.
Oluyorlar değil mi? Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle kendilerine. Ben Nilperi'nin babasıyım. Nilperi S M A tip bir hastası. E, yurt dışındaki gen tedavisini alması gerekiyor. Onun için böyle bir organizasyon düzenliyoruz. Herkesin yardımını, desteğini bekliyoruz.
Sayın Vekilim, e,
Bebeğin adı ne?
Nilperi.
şu anda e, Nilperi bebeğimizin standını ziyarete geldiniz.
Evet. Nil, Nilpe, öncelikle Nilperi bebeğimize Allah'tan şifa diliyorum. Hakikaten babasına da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah tedavisi olur diye herkes gayret ediyor. Babası en çok üzüleni tabii. Ama şunu söyleyeyim, biz e, Sağlık Bakanlığı olarak S M A'lı hastalar için bir yeni hastane yapıyoruz. Bu ülkemiz için çok önemli bir e, konu. Dolayısıyla da var gücüyle çalışıyor. Buraya gelmeden önce mecliste hem Sağlık Bakanımızla da görüştüm. Biraz önce telefonla bakan yardımcısı, bu işlerle uğraşan bakan yardımcısıyla görüştüm. Bu Zolgensma S M A inşallah komisyonda çok kısa zamanda e, ilaç olarak kabul edilebilir diye onlar da e, bunun olması için uğraşıyorlar. Dolayısıyla inşallah Sağlık Bakanlığı bunu ilaç olarak kabul eder. Zolgensma değil mi?
Zolgen S M A.
Zolgen S M A. Zolgen S M A'yı e, İngiltere ya da başka bir yerle, başka ülkelerde kullanılıyor. Bunu komisyon kuruldu. Komisyon başkanıyla görüştüm. En yakın zamanda bu bunun ilacını kullanma ihtimali var dediler, yüksek. Dolayısıyla inşallah o kabul edilir ve de ilaç olarak kabul ettikten sonra kızımız e, tedavisi olur. Ayrıca da S M A'lar için bir biliyorsunuz hastane kuruyoruz. E, elbette ülkemizdeki böyle bu, bu gibi çocukların hasta olması hepimizi üzüyor. Biz de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Erzincan olarak birlik beraberlik olduk. Zaten Erzincan her zaman dostluğun, kardeşliğin, hoşgörünün şehri diyoruz. Birliğin şehri. Allah şifa versin. Ee, vatandaşlarımızdan da böyle durumlarda e, desteklerini bekliyoruz. Ama şunu belirtmek istiyorum. Devletimiz e, bu hastalıkların tedavisinde hiçbir şekilde maddi bir şeyden çekinmiyor. Yeter ki ilaç e, ilaç olduğu ispat edilsin. Her şeye razı. Onun için de devletimize de buradan teşekkür ediyoruz. Yeni bir hastane kurması, e, yeni tedavilerin oluşması. Onun için Ee, inşallah kızımız da iyileşir. Biz de mutlu günlerini görürüz.
Sayın Vekilim, Avrupa'da özellikle vatandaşımız, Erzincanlı hemşerilerimiz çok, sosyal medyada çok aktif şu günlerde.
Geçmiş olsun.
Onun için buradan oradaki hemşerilerimize, yani ülke dışında olsun, ülke içindeki Erzincanlara nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz Nilperi için?
Şimdi biz destekten ziyade devletin buna sahip olmasını olması için mücadele ediyoruz. Yani vatandaşlardan e, elbette ki desteklerini bekliyoruz ama asıl devletin buna sahip olmasını istiyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. Onun için e, Sağlık Bakanlığımızla görüşüyoruz ve buraya özel hastane kuruyoruz ama gene de vatandaşlarımızdan elinden geldiği her desteği bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, Nilperi kardeşimizle destek için buraya geldik. Kıymetli vekilimizle birlikte. S M A hastası biliyorsunuz. İnşallah onun için burada bir e, kermes düzenlendi. Biz de oraya destek olmak için vekilimizle birlikte geldik. İnşallah kızımız sağlığına kavuşacak. Bu arada bakanlığımız da gerekli çalışmaları yapıyor. Özellikle e, istedikleri bir Zolgensma diye yanlış hatırlamıyorsam bir ilaçları var. O ilacı da inşallah e, literatüre alıp da Sağlık Bakanlığımızda gerçekleştirdiği e, takdirde inşallah kızımızın sağlığına kavuşması amacıyla e, her türlü duamızı yapıyoruz. Gerçekten çok zor bir durum bir aile reisi için, aile için. Allah'ım inşallah şifasını verir. İnşallah bu kermesin de hem Erzincan'ımıza bir örnek olmasını özellikle e, gerçekten e, büyük umutlarla diliyorum. İnşallah bütün Erzincanlı hemşerilerimiz de bu kermese destek verirler. Biz de bir nebze olsun destek olmak adıyla buraya geldik. Ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi de kermes alanındaki yerleri gezeceğiz inşallah. İnşallah biraz evvel de söylediğim gibi en kısa sürede sağlığına kavuşması dileğiyle ben hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Siz de burada gördüğümüz için mutluyuz gerçekten.
Sağ olun başkanım. Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Estağfurullah.
İşte çalışıyoruz. Bugün, bugün tekrar bakanla görüştüm. Bu ilacı inşallah komisyon toplandı, kabul edecekler.
İnşallah.
Sizin katkılarınız da artık
İnşallah. Yani burası tek başına yetmeyecek. Sonrası için de çok ciddi desteğe ve ihtiyacı var.
yetmez. Yok yok, o, o basit bir şey.
Kitlesel bir harekete ihtiyaç var açıkçası.
Bir de şu anda S M A hastalığı için hastane kuruyoruz. Yani bu önemli bir konu.
Evet.
Biz biliyoruz. Geç kalınmadı. Bak bir dakika. Müsaade. Şimdi bak biz yok öyle değil. Bir, bir müsaade edin. Şimdi S M A hastalığı için dünyada kabul edilen ilaçları devlet bedava veriyor.
Gidecek korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek korkarım Allah. Yok mu Çaresi dostlar fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar fesubhanallah. Bülbülüm gel de dile, söyle benimle bile. Bülbülüm gel de dile, söyle benimle bile. Sesini duyur güle, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Ah, ah, çile bülbülüm. Zülfün saçına kız gelin olur düşmana. Yar bağlar zülfün saçına, kız gelin olur düşmana. Haydi Erzincanlar, hazır mıyız? Haydin haydin Erzincanlım, sekerek dön akter canlım. Haydi haydi Malatyalım, sol adım at Arguvanlım. Haydin haydin Erzincanlım, sekerek dön akter canlım. Haydi haydi Malatyalım, sol adım at Erzincanlım. Hey, hey, hey.